Sizi gidi yaramazlar. Beni dinlemeden gene bu yağmurda dışarı mı çıktınız he? He? Size kaç kere dedim bu yağmurda çıkmayın.
Bir daha sen
Bak sonra yağmur adam sizi yakalarsa ne olacak? He? Size ne dedim ben? Çıkmayın dedim bu yağmurda.
bana ne şeker alacağız ya?
Ama bakın ya. Ne yaramaz çocuklarsınız ya.
Ben suyu seviyorum bir kere.
Ya.
Bakkala gittik, şeker alacağız.
Ama çok yağmur yağıyor. Çok yağmur yağıyor. Abisi bak çok yağmur yağıyor. Ya yağmur adam gelirse? He?
Yağmur adam gelemez ki, öyle bir şey yok.
Ama bak ıslanırsınız. Görkem, Görkem.
Yağmur adam diye bir şey yok ki bir kere.
Görkem ıslanacaksın ama. Yağmur yağıyor mu Görkem?
Hayır, yağmur adam diye bir şey yok ki bir kere.
Var var ya yağmur adam gelirse.
Bence gelmez. Hayır, yağmur adam diye bir şey yok.
Görkem, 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 Görkem. Yağmur adam gelirse ne yapacaksın? Kaçman gerekiyor biliyorsun değil mi?
Kaçabilecek
Of ya. Bak şimdi yağmur adam gelecek. Ben biliyorum. Beni dinlemiyorsunuz işte. Evet çok yağmur yağıyor. Görkem çok yağmur yağıyor. Gitme.
ya.
Görkem gitme, ıslanırsın. Çok yağmur yağıyor. Görkem gitme, çok yağmur yağıyor ya. Aa çocuklar bakın. Var işte bak geldi, görüyor musun? Bak bak yağmur adam. Yağmur adam işte. Çabuk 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 gidin, arkanızdan gelecek. Koşun koşun koşun, geliyor geliyor. Geliyor yağmur adam geliyor. Of ya ben size dedim, beni dinlemediniz. Çabuk koş çabuk koş, sizi bekliyor burada. Çabuk koşun. Çabuk koşun, sizi bekliyor, koşun. Of yağmur adam sakın gitme onların peşinden. Sakın. Arkanızdan geliyor. Koşun koşun koşun. Yağmur adam sen ne fena bir şeysin ya. Çok fenasın. Bak sizi bekliyor. Çabuk koşun. Of ya yaramazlar. Bak şimdi yağmur adam da Teletabi kılığına girdi. Hiç beni dinlemiyorlar ki bu çocuklar. Bu yağmurda çıkmayın dedim o kadar ya. Çabuk gelin, çabuk gelin. Çabuk gelin. Çabuk gelin. Beni dinlemediniz, bu yağmurda çıktınız. Çabuk gelin. Sizi camda bu kadar bekledim. Sizi gidi yaramazlar. Niye beni dinlemediniz? O kadar yağmur yağıyor dedim. Gene de çıktınız. Yağmur adamı gördün mü Görkem? Önce iskelet kılığına girdi. Sonra da Teletabi kılığına girdi.
Sizi gidi yaramazlar. Beni dinlemediniz. Yağmurlu havada dışarıya çıktınız. Yağmur adam geldi işte, gördün mü?
Yağmur adam çok kötüydü ama ya.
Ama önce iskelet kılığında geldi. Sonrasında Teletabi kılığında geldi. Çünkü o yağmur adam sürekli kılık değiştiriyor.
Ama ya. Evet biliyorum, su gibi. Ama yağmur adam bir efsaneydi.
Hayır işte gördün. Yeşil Teletabi oldu, bir de iskelet oldu. İskelet çok korkunçtu Görkem. Hadi.
Söylenenlere göre yağmur adam size soğuk uyguladığı zaman hasta oluyormuşsunuz.
Ya göreceğiz şimdi.
Acaba doğru mu?
Umarım hasta olmazsınız. Hadi neler aldınız onlara bakalım.
Bir sürü şey aldım.
Görkem ne aldınız marketten?
Gel bakalım açılış yapalım seninle.
Bakalım.
Bakkaldan ne aldın? Bakkaldan ne aldın?
Bir tane acı cips.
Kola.
Oo, bakayım bir.
Ateşi.
Abisini almış Görkem'e.
Bir tane, bir tane, bir tane gong.
Görkem. <laughs> Wow, Görkem. Açılış kutusu gibi oldu bu ya. Çok keyifliymiş.
Bir tane daha acılı cips.
Oo, ama bunun ikisini yerseniz ağzınız çok yanar. Sonra ağlarsınız Görkem. Ağlar mısın Görkem?
Yağmur adama soğuktan saklanmak için ateşli bir şeyler aldık. Son olarak Haribo Beautifuls.
Wow, çok güzel. Görkem gördün mü? Harika.
Aç.
Abin çok güzel şeyler almış.
Bir dakika, aa, burada da bir şey.
Wow, baksana buna. Gördün mü?
Uy.
Evet, ne renkler var içinde bunların? Ne renk var?
Aç. Aç.
Açacağım, tamam. Hadi bakalım.
Ve bir de en son olarak Haribo Trop Fruit.
Wow. Üf, umarım abisi büyücü gelip de bunları büyü yapmaz bir daha ya.
Bu sefer, bu sefer mümkün.
Baksana bu sefer eğer büyü yaparsa bütün meyvelerden olursunuz. <laughs> Ama komik de olur he.
Düşünsene ağaç olduğumuzu.
Görkem en çok hangisini beğendin?
Şuna.
Bunu mu beğendin? Wow Görkem ama çok acı o. Nasıl yiyeceksin onu?
Ama Görkem o benim. Bunu sen istedin.
Bebeğim.
Ben onu yoğurtlayarak yiyeceğim.
Ama nasıl yiyeceksiniz onu? Çok acı.
Kendisi istedi.
Ama çok acı Görkem.
Bu benim.
Ağzın yanar, ateşler çıkar.
Ben onu yoğurtla yiyeceğim.
Wow, bakayım kırmızı biberli mi?
Neden?
Oo, abisi bir açsana bunu bir tane yesin. Bakalım ne olacak?
Bence bunu açalım.
Babaya.
Evet.
<coughs> Bir tane yesene Görkem.
Oo, çok acı kokuyor be.
Wow, Görkem bir tane yesene.
Bir tane de Görkem yesin. Al bakalım Görkem. Yediniz mi biberden? Aa, biber oldun abisi.
Oh my gosh! Çok sıcak.
Ağzından ateş çıkıyor. <laughs> Ağzından ateş çıkıyor.
Yağmura gideceğim.
Görkem. Görkem bakayım. Görkem. Aa, Görkem de küçük biber oldu. Aç ağzını bakayım, ağzından ateş çıkıyor mu? Vay. <laughs> Hadi Yağmur.
Yağmur adam ateşime geçirdi mi?
Aa, bak bak. Abim biber yiyor bak. Aa, biber oluyor, gördün mü?
Aa,
Ağzından ateş çıkıyor. Gel bakayım, sen de oluyor musun? Bakayım bakayım. Aç ağzını bir. Aç ağzını bir. <laughs> Çok komik Görkem. Ya gördün mü?
nasıl biber oluyorum ya?
Ya ben anladım. Büyücü var ya, bizim aldığımız bütün her şeyi sihir büyü yaptı.
Her yerim yanıyor.
Ne alıyorsak onlara dönüşüyorsunuz ya.
Aslında ben geçen gün bir büyücüyü bir şey yaparken görmüştüm. Acaba bunu mu yapıyordu?
Evet, halbuki o gün kardeşin onu yenmişti ama yine de <laughs> ama çok komiksiniz ya.
Ya.
Çok komiksiniz, biber oldunuz. Ağzınızdan ateşler çıkıyor Görkem. Görkem.
Aslında büyücünün ne yaptığını hatırlıyorum.
<laughs>
Size anlatabilirim.
Ne yaptı? Ne yaptı?
Görkem, biz nereye geldik?
Harika.
Evet parka. Şimdi ne yapalım?
Kayacağız.
Evet kayacağız. Hadi gel bakalım. Kayalım. Tut bakalım elimi Görkem. Oradan kayamayız. Orası çok pis ama. Bakın. Burası ne kadar da pis. Her yere çöp atmışlar. Islanmış. Hadi gel bak bu maviden kayalım. Hadi gel bakalım.
Bu. Bu turuncu.
Hayır o turuncu kirli.
Turuncu. Turuncu. Turuncu.
Hadi gel bakalım Görkem. Merdivenden çıkalım. Hayır orası tehlikeli, gel. Merdivenden çıkalım hadi.
Turuncu.
Basma su birikintisine, basma basma.
Turuncu.
Ama turuncu çok pis.
Turuncu.
Ama turuncuyu temizlememiz lazım. O zaman hadi gel turuncuyu temizleyelim.
Turuncu.
Görkem. Hadi gel o zaman turuncuyu temizleyelim.
Abi. Abi.
Tamam abicim hadi.
Turuncu.
Gel bakalım hangisinden kayacağız?
Kırmızı, sarı, sarı, yeşil, mavi, mavi.
Evet kırmızı, sarı, sarı, yeşil, mavi. Bakın.
Bakın.
Bakalım. Gel.
Bakın ne oldu?
Hadi gel bakalım Görkem.
Arkadaşlar.
Beraber kayalım.
Beraber.
Hadi gel bakalım.
Falan.
Oturalım.
Oturalım.
Hayır hayır gel üstüme gel, kucağıma gel.
Turuncu.
Gel. Önce ben kayayım o zaman. Önce ben kayayım sonra sen kay.
Hadi gel bakalım, sen de kay.
Evet.
Ayağın böyle.
Böyle.
Şimdi sal, gel bakayım, dur. Gel bakalım.
Kalın.
Çık bakalım buraya.
Bak.
Oturma yerine. Gel. Hadi bakalım, sal kendini.
İki.
Üç, dört. Sal. Hadi gel bakalım, gel. Gel. Hoppa.
Upa.
Şimdi ne yapalım? Top oynayalım mı? Gel bakalım. Tekrar kayalım. Önce ben kayayım sonra sen, tamam mı? Gel bakalım buradan. Görkem orası çok zor, çıkamayız ama.
Ne oluyor?
Orası zor, çıkamazsın. Bak düşüyorsun. Gel bak buradan çıkalım. Gel merdivenden. Gel bakalım gel. Korkma gel.
Abi.
Gel bak böyle çıkacağım. Gel. Tut bakalım elimi. Çık bakalım.
Elimi. Tut bakalım.
Çık bakalım Görkem. Şimdi kırmızı.
Kırmızı.
Kahverengi şimdi. Çık bakalım kahverengiye.
Kırmızı.
Hop. Hadi çık bakalım. Maviye de çıktık.
Bak.
Sarıya da çıktık.
Abi. Abi.
Dur bekle şimdi. Şimdi ilk ben kayacağım.
Peki. Sen de
Hadi kayıyoruz. Bir, iki, üç. Hoppa. Hadi gel bakalım Görkem sen de. Sen de gel bakalım Görkem buraya.
Evet.
Gel bakalım. Turuncudan mı kayalım? Hadi gel bakalım.
Kayalım. Abi sen abi kay.
Tamam. Sen önce turuncudan kay, sonra ben maviden kayacağım.
Kay.
Tamam sen gel kay. Sonra ben de maviden kayacağım. İttir bakalım kendini. İttir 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 ittir. Hop. Gel bakayım buraya.
Pembeyi.
Hoppa.
Hoppa.
Hoppa. Şimdi sal kendini. Sal kendini. Bir, iki, üç. Vay, hadi.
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 Hadi bakayım. Gel bakayım. Gel bakayım. Gel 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 gel. Hoppa.
Hoppa. Bu da kayacağız.
Tekrar mı kayalım? Bak burada Görkem. Görkem. Hadi gel örümcek adam oyuncağıyla kayalım. Hadi gel Spiderman'le kayalım. Gel bakalım. Spiderman'ini al bakalım.
Görkem gel bak sana bir şey göstereceğim gel. Ama neden kaçıyorsun? Gel bakalım. Çık bakalım. Bir, iki, üç,
Five,
dört,
six,
beş,
altı,
altı. Hadi altı. Dur düşersin dur.
sekiz,
Altı. Oo, burası çok sallanıyor.
Elif nerede?
Elif yok.
Elif yok.
Elif aşağıya mı düştü? Bekle gel Elif'i arayalım hadi. Hadi kay Elif'i arayalım çabuk. Hadi kay bakalım Elif'i arayalım.
Elif olmuyor.
Gel bekle bakalım.
Elif yok.
Önce ben kayayım. Elif burada görünmüyor. Hmm, burada mı acaba? Yoksa buraya mı düştü Elif? Burada da yok. Önce bir kayalım. Bakalım Elif'i bulabilecek miyiz? Hadi otur bakalım.
Elif'e
Gel bakalım.
kalın. Tek kalın. Abi.
Gel bakalım. Gel gel gel. Ah. Bırak orayı, bırak orayı. Bak bırak bakalım orayı.
Abi. Abi.
Hadi bakalım gel bırak kendini. Elif'i arayacağız. Sal bakalım kendini. Hayır hayır gel. Elif'i arayacağız şimdi gel. Gel bakalım. Bir, iki, üç. Hoppa.
Bu da kaydı.
Elif nerede? Elif nerede? Nerede? Elif nerede? Gel bakalım burada mı Elif? Gel. Gel bakalım gel. Gel bakalım burada mı Elif?
Bu da.
Gel bakayım. Nerede Elif? Elif yok.
Nerede? Yok. Bu, bu da mı?
Aa bu Elif mi?
Polis.
Bence bu Elif değil. Bak burada çiçek var. Play, learn and grow together. Güneşli günlerde oynayalım. <gasps> Aa, kız ne yapıyor?
Kız yapıyor.
Bak burada ağaçlar, kelebekler var. Çiçekler uçuyorlar. Aa. <gasps> Aşağıda çimenlikler var. Ne kadar da güzel.
Do, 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 do.
Görkem, Elif nerede acaba?
Elif.
Koş koş Elif'i arayalım gel.
Elif.
Koş koş Elif'i arayalım gel.
Elif.
Hadi gel.
Köpek kedi. Köpek kedi.
Elif orada mı yoksa? Elif orada mı?
Yok.
Elif nerede ya?
Nerede?
Elif yok ya. Öf, hadi gel bakalım acaba burada mı? Acaba burada mı Görkem? Hadi gel bakalım. Hadi gel bakalım. <gasps> Acaba burada mı?